Öncelikle geriden gidelim. Üslü sayıları zaten, mutlak değeri zaten gösteriyoruz. O yüzden geriden gidelim. Şöyle bir tekrar edelim. Şimdi özetlemek gerekirse konuyu anlatmadan önce sıfır değilsiniz. O yüzden sıfırmış gibi davranmayacağım. Ama bilgilerden örnekler göstereceğim. Şimdi birincisi bizim eşitsizlikteki kavramlarımız küçük küçük eşit büyük büyük eşit. Aynı denklemler gibi çözüyoruz. İstediğimiz tarafa atabiliriz sayıları. Hiçbir sorun yok. Sadece burada dikkat etmemiz gereken negatif bir şeyle çarpınca veya bölünce, çarpma, bölme yapınca şu işaretler yer değiştirme hareketi yapıyor. Çarpınca ve bölünce yer değiştirme hareketi yapıyor. Onun dışında birinci derece denklemler sorusu çözüyormuş gibi çözmemiz lazım. Bir de üçüncü bir durum vardı. Eğer bize verilen bir, diyelim ki böyle bir durum var ve burası küçük diyelim. Yer değiştirmek istediğimde yön değiştiriyordu. Ancak ne zaman böyle mümkündü? A ve B'nin işareti aynı olacaktı. Çünkü zıt işaretli olursa zaten anlamı yok. Yani bu eksi bu artı. Yön değiştirse de hala eksi artı. O yüzden her zaman eksi artıdan küçük olur. Eğer öyle bir durum olursa. Yani yön değiştirmez. Çünkü eksiden dolayı yön değiştirmiyor. Bu eksi sayı, bu artı sayı. Onun dışında aynı işaret olduğunda ister ikisi eksi ister ikisi artı olsun. Yer değiştirdiğinde yön değiştiriyor. Demek ki üç tane durumumuz varmış. Birincisi eksiyle çarpmak. İkincisi eksiye bölmek. Üçüncüsü yer değiştirmek. Yani paydayı paya, payı paydaya almak. Aynı anda yapacağız ama. Denklemlerdeki gibi. Bir şeyi yaparken denklemi bozmamak için ne yapıyorduk? Terazi gibi düşün. Terazinin birine bir ağırlık koyuyorsan dengedeyken aynı dengeyi korumak için diğerinde de aynı işlemi yapman lazım. Burada da aynı şey geçerli. Buraya kadar bir sıkıntı var mı?
Yok hocam.
Eşitsizliğin temel mantığı buradan ibaret. Şimdi birkaç özelliği daha gelince göstereceğim. Bir de şunu söyleyeyim. Eşitsizliği bilmek için gereken bilgilerden bir tanesi de şu. Köşeli parantez ve parantez ne anlama geliyor? Arkadaşlar köşeli parantez sahip çıktığın anlamına geliyor. Parantez sahip çıkmadığın anlamına geliyor. Biri dört, altı şöyle dediğinde dört de dahil olmasını istiyorum ama altının dahil olmasını istemiyorum. Bu aralıktaki sayılardan bahsetmek ve konuşmak istiyoruz. üç ve diyelim ki yedi. üç ve yediyi istemiyorum. Sadece arasındaki sayıları istiyorum. Bundan demek, bu demektir. Eğer bir reel sayı diyorsa, yani tüm sayıları kullan ama şunları çıkart diyorsa aslında üç yediyi çıkartmıyorsun. Parantez bakın, dikkat edin. Dediği şey şu. üç ve yedi arasındaki sayıları kullanma.
Onun dışındakileri kullan. üç, yediyi de alma demiyor. üç, yedinin dışındaki şu elemanlar ne var burada? dört, beş, altı var. dört, beş, altı alma, tam sayı olarak düşünürsek alma diyor. Bunu demek istiyor. Buralarda bir sıkıntı var mı? Hatırlamadığımız, şurada ben sıkıntı yaşıyorum dediğiniz bir yer var mı?
Yok hocam.
Peki. Çözerken tekrardan bana muhakkak sorun.
Hocam benim aslında daha çok sıralamalarda birazcık kafam karışıyor.
Gelince bana söyle bu soru tipi de.
Onları Tamam hocam.
Denklemlerdeki gibi bu tarafa attım. Aynı soru tiplerini yapmayacağım ona göre. İyi dinleyin. Yapın derseniz yapacağım. Hiçbir şekilde bir taraflara atınca sayıları hiçbir sıkıntı yok. Geldim buraya, her iki tarafı ikiye böldüm. Şimdi burada dikkat ediyorum. İşte bölme işlemi girdiğinde pozitif sayıya bölüyorsan sıkıntı yok. Sonra diyor ki ona eşitim. Yani x on olabilir ama ondan da küçük olacak. Şimdi ondan küçük olursa bu tarafa doğru ilerler. Eksi sonsuz tarafına. O zaman cevabım A şıkkı olur. ona eşit. Bak ona sahip çık ve ondan küçük olacaksın. Burası var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Her iki tarafı üç ile çarptım. üç ile çarptım. Sayı pozitif olduğu için herhangi bir sıkıntı yok. Attım bu tarafa. Her tarafı beşe böldüm. Pozitife böldüğüm için bir sıkıntı yok. Dedi ki alabileceği değerleri topla. Burada bir uyarıda bulundu. Dedi ki doğal sayı dikkat et. O zaman üçten eşit ve üçten küçük olan doğal sayıları söylüyorum. sıfır, bir, iki ve üç de altında çizgi olduğu için aldım. Toplamı altı. İki tarafta da sayı, ortada x var. Böyle bir soru tipinde ortadaki çözüm kümesi ne demek? Çözüm kümesi diyor ki bana ortada x'i bırak. Sadece ortada x kalsın. Bunu yapmak için öncelikle x'e müdahale etmeden x'in, yani uzay mekiği gibi, uzay mekiğine gittiği zaman önce parçaları kopar. Önce sağdakinden kurtulacaksın. Yani x'e en son müdahale edeceksin. Ne yapacağız? Önce eksi dörtten kurtulacağız. Nasıl kurtuluruz? Her tarafa dört ekleyerek. Tamam. Şimdi x'in yanındaki çarpı üçten kurtulabilirim. Her tarafı üçe bölüyorum. üç pozitif bir sayı olduğu için bana bir engel olmuyor. Yaptım. Şimdi burada bu aralıktan bahsediyor. Eksi beş, şöyle köşeli parantez, eksi beşe sahip çıktım. dokuzu sahip çıkmıyorum. Eksi beş, dokuz. Cevap C şıkkı. Rasyonel bir ifadede önce paydalar işaretle, e, eşitlenmesi lazım. Çünkü burayı bir düzenlemem gerekiyor. Burayı iki ile burayı üç ile çarptığımda iki x eksi iki, üç x artı üç. Paydaları birleştirdim altı olduğu için her iki tarafı, ama şuraya parantez koymayı unutmadım. Çünkü bu eksi her ikisine ait. iki x eksi iki eksi üç x eksi üç altı büyük bir. Şöyle yazdım. Ne yaptım? Bu altıyı kurtulmak için, yani daha doğrusu x'e ulaşmak için her iki tarafı altı ile çarptım. Sonra eksi beşi bu tarafa attım. Şimdi x'e ulaşmak istiyorum. Eksi x'e değil. Bu eksi şunu yapabilirsin. Her iki tarafı eksi bir ile çarptım da diyebilirsin. Böldüm de diyebilirsin. Fark etmez. Eksi bir ile çarptım. Çarptığım için yön değiştirdim. X eksi on birden küçükmüş. Eksi on birden küçük sayılar nedir? Eksi on iki, eksi on üç böyle gidiyor. Bana maksimum alacağı değerler içinden en büyüğünü seç diyor. Eksi on ikiyi seçerim. Var mı sıkıntı? Var mı?
Yok hocam.
Biri bana böyle küçük bir x'li bir işlem sorduğunda ve tam sayı diyor. Şıklarda böyle tam değer vermelikse uğraşmadan yapmaya çalışırım. En küçüğü seçerim, altıyı yazarım. Eksi dört bölü üç, hani eksi ikiden küçük mü büyük. İşte yedi verdim. Eksi beş bölü üç. Baktım eksi üç bölü üç olmadı. sekiz verdim. Eksi altı bölü üç. Eksi altı bölü üç tam eksi iki demek. Ama altında çizgi yok. O yüzden bunu da alamam. Büyük ihtimal eksi, şey, dokuz diyeceksiniz. E, sekiz olamadığına göre artık dokuzdur deyip cevap dokuz işaretlenebilir. Çünkü sekiz verdiğimde zaten tam eksi iki oluyor. E, ben daha küçük bir sayı arıyorum. dokuzu tercih ettim. Minimum sorduğu için dokuzda hemen işaretleyip on saniye, beş saniye içinde çözmüş oldum. Ama kendim yapıyor olsaydım tekrardan ve matematiksel olarak, e, üç ile çarparım her iki tarafı. Sonrasında bunu bu tarafa atarım, bunu bu tarafa atarım. Aynı denklem çözer gibi. sekiz küçükmüş x'ten. X öyle bir sayı ki sekizden sekiz sayısı x'e bakmış ve demiş ki ben x sayısından küçüğüm. O zaman dokuz, on, on bir böyle gidiyor. Minimum dokuz. Her tarafında x, iki taraflı x var diyelim. Burada yine denklem çözer gibi bunu bu tarafa, bunu bu tarafa aldım. X'i nereye atacağımı şuna göre karar veriyorum. Mümkün olduğunca x'imi pozitif çıkartmak istiyorum. Hep felsefem bu. Yani evet altı x'i de bu tarafa atabilirdim ama o zaman eksili bir x'ten karşılaşırdım. Ben artı x'li bir x'le karşılaşmak istiyorum. Arada bir fark var mı? Yok. Sadece daha kolay işlem yapabiliyorum. O yüzden bunu öneriyorum. Bir taraflara atmak hiçbir zaman yön değiştirmez. Kafanız karışmasın.
Her tarafı üçe böldüm. Şimdi işte e, pozitif sayıya böldüğüme dikkat ediyorum. Yön değiştirmez. X dörtten büyükmüş. X dörtten büyükse gördüğün gibi altında çizgi olmadığı için parantez aldım. dörtten büyükse sağ tarafa doğru gidiyor. Şöyle yapmış oldum. Geldik buraya. Yine ne yapacağız? Maksimum minimum sorabilir. Hiç önemli değil. Önemli olan burada öncelikle çözüm kümesini, yani sadece ortada x bırakmam lazım. Öncelikle müdahale edebilmem için şu beşten kurtulmam lazım. Her tarafı beş ile çarptım. beş ile çarpınca eksi kırk beş şöyle oldu. Şimdi her tarafa eksi iki ekledim. Şöyle on üç. Sonrasında her tarafı eksi dörde böldüm. Ne yapmadım? Eksi dörde böldüğümde yön değiştirmem.
Yön değiştirme.
Aferin. Güzel. Şimdi bu eksi bu eksi tamam, sıkıntı yok. kırk yediyi dörde böldüğümde kırk yediyi dörde böldüğümde kırk sekiz olsaydı tam on iki olacaktı. Demek ki on bir küsür bir şey. Öyle de düşünebilirsin. on bir küsür. Buraya baktığında altına çizgi de koyalım. on üçü on, e, eksi dörde böldüğümde zaten on ikiyi dörde bölseydim üç olurdu. on üçü dörde böldüğümde üç küsür oluyor. Eksi. Düzeltme yapabilirsin istersen. Eksi üç küsür. on bir küsür. Şimdi sayı doğrusunda iyi anlaman için çizersek burada eksi üç küsür dediği için burada eksi üç var. Burada eksi iki var. Eksi bir var. sıfır var. Böyle gidiyor. Burada da on bir var. Böyle ilerliyor. Şu sayılardan bahsediyor. Bu sayıların içerisinde en büyük tam sayı dediği için en büyük tam sayı on bir. En küçüğü de eksi üç. Çarpı sekiz. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Güzel. Öncelikle şu iki ve üçten nasıl kurtulurum? Hepsini altı ile çarpmak. altı ile çarparsam, altı ile çarparsam, altı ile çarparsam, üçü dağıtıyorum. üç x eksi üç küçüktür iki x eksi altı. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa attığımda üç x eksi iki x artı üç eksi altı x küçüktür eksi üç. Eksi üçten küçük olan bir x'ten bahsediyorsan maksimum x eksi dörttür.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Ben anlamadım diyen var mı?
Yok hocam.
Var mı?
Hayır.
Yok. Peki. Yine aradaki bir ifade gördüğünde alacağı değerleri toplamamı söylüyor. Ne yapacağız? Ortada x'i yine yalnız bırakacağız. Size kaldı. Buradaki ne yapacağız? Her tarafı üçe böleceğiz. X'i yalnız bırakacağız. Yine aynı mantıkta yapmış olacağız. Yine burada ortadaki x'i yalnız bırakacağız. Yapmış olacağız. Geldim buraya. Bu diyor ki, bu diyor ki ben size, sana x aralığını verdim. Sen bana y'leri bul, topla. Şimdi bunu yapmak için öncelikle bunu oluşturmak lazım ki y ortaya çıksın. Şimdi x'i y'ye nasıl benzetirsin? Bu sana zaten vermiş. Diyor ki bana y diyebilmen için diyor iki x eksi dört bulman lazım. Tamam. Önce iki x'i bulalım. iki ile çarptım. Pozitif sayıyla çarptığım için yön değiştirmez. Sonra eksi dört ekledim hepsine. Bu çıkan yere A, Y burası dedim. Düzelttim. Tam sayı olduğunu söyledi. Ben de dedim ki eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç. Bunları toplamamı istemiş. üçe kadar zaten eksiler artılar birbirini sıfır yapar. Eksi beş, eksi dört, eksi dokuz eder. Burada var mıydı bir sıkıntı?
Yok hocam.
Tamam. Yine aynı mantıkta bu sefer tam y'yi vermiş, x'i bulmanı istiyor ve x'leri topla diyor. Yine benim tek yapmam gereken şey şu. Öncelikle y'yi bir tarafta bırakıp iki x'i eksi iki x'i karşı tarafa attım. Yukarıda da aynı mantıktaydı. Hani ben burada da y'yi görürseniz bakın şuraya bakın. X sorduğu için mümkün olduğunca buradaki y'yi tek bıraktım. Bak. Y görüyor musun? Bunu oluşturdum. Şimdi burada da aynı mantıkta. Şimdi burada e, istersen sekizi de bu tarafa atabilirsin. Hiç sıkıntı yok ama bir tanesi yalnız kalsın. Hangisini bırakacaksan sen karar ver. üç y de yapabilirdim ya da sekizi bu tarafa atıp iki x eşittir üç y eksi sekiz de diyebilirdim. Hiç sorun değil. Hangisini buldum? Bunu buldum. Y ne yapacakmışım? üç y yapacakmışım. Yaptım. Sonra üç y gördüğüm yere ne yazıyorum? iki x artı sekiz küçük on sekiz. Sonra her taraftan x'i yalnız bırakmak için eksi sekiz çıkartıyorum. Her tarafı ikiye bölüyorum.
Sayı pozitif sayı böldüğüme dikkat ediyorum ama onu fark ediyorum. Burası eksi iki buçuk tam sayı olması gerektiğini söylüyor x'in. O zaman eksi iki buçuk sayı doğrusunda karıştırılıyor diye çiziyorum yine. Eksi iki buçuk buradaysa burada eksi iki vardır. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört. Bunların toplamını soruyor. yedi. Var mı sorun?
Yok hocam. Yok hocam.
on birinci soruya baktığımız zaman e, buradaki her iki tarafı x'i yerine çözüm kümesi için yalnız bırakmam lazım. Her iki tarafı dört ile çarptım. Sayı pozitif olduğu için yön değiştirmedi yine. Sonra her iki tarafa eksi on beş ekledim. Sonra eksi beşe bölüyorum. Şimdi bak eksi beşe böldüğüm için yön değiştirmem lazım. Şimdi diyoruz ki bu aralıkta üç ile on üç arasında ve üçte efendim
Hocam eksi on üç olur. Eksi on üç.
eksi on üç, evet evet. üç ile eksi on üç arasında ve burada e, bize bulmamızı istemiyor. Buradaki göre, buna göre yapmamızı istiyor. O yüzden bir düzeltmen lazım. Her zaman küçük burada olur. Büyük burada olur. Şöyle yazarsın. Ve dersin ki eksi on üç parantez üç köşeli parantez cevabını işaretlersin. Var mı sorun?
Yok hocam.
Minimum x soruyor. Yine şu ikiden kurtulmak için hepsini iki ile çarparım. Tamam. Sonra burada eksi x artı yirmi dört küçük on iki. Attım bunu bu tarafa da. Eksi x küçük eksi on iki. Her tarafı eksiye böldüğümde x büyüktür on iki oldu. Ya da eksiyle çarptığımda. on ikiden büyük x demek on üç, on dört, on beş diye giden sayılar hangisi minimumdur? on üç. Cevabını işaretledim. Bunu gördüğünüz zaman x küçük, e, x büyüktür x kare ya da x kare küçüktür x aynı şey demektir ikisi. Ne gelecekti aklınıza?
sıfır ile bir arasında basit kesir.
X'in sıfır ile bir arasında olduğunu söylüyor aslında burası. Bunu öğrendim. Şimdi x'ten y'yi değiştireceğim. Buradaki x'i y yapacağım. Nasıl yapacağım bunu? Attım diyelim ki buraya. Bir tarafı yalnız bırakmam lazım. Ya x bir şey olacak eşit ya y eşit bir şey olacak. Ben x yaptım. altı ile çarptığımda altı x. Şimdi altı x gördüğüm yere ne yazabilirim?
on artı y.
Tamam. Şu telefon sesini bir kısayım. Tamam. Dediğim gibi yazacağız. on artı y.
Tamam. Şimdi ne yapacağım? Her tarafa eksi on ekliyorum. Ve y'nin alacağı değerler eksi dokuz, eksi sekiz, eksi yedi, eksi altı, eksi beş. Toplayalım. dokuz, sekiz daha on yedi, yirmi dört, otuz, otuz beş.